Efendim merhabalar. Sıcak bir Ankara gününden iyi akşamlar diliyorum hepinize. Şimdi size dün hazırladığım videoda bazı insanlar sormuş ana evrenden şeyler var onlara bak diye. Yani arkadaşlar şöyle bir olay var. Tamam, ana evrendeki olaylara bakacağız da hoşumuza giden fanmate'leri de inceleyeceğiz falan filan, biliyorsunuz bu konuyu. Onlara da bakacağız, onlara da takip edeceğiz efendim. Şimdi sizinle beraber yaklaşık bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane resim inceleyeceğiz. Leak diyebiliriz. Şöyle hemen hiç kesmeden geçeyim. Şimdi burada gözlüklü, yıldız gözlüklü birini görüyoruz. Kim olduğunu ilk başta çıkartamadım. Ama yan ekrana geçtiğimiz zaman bunun Lady olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani bizim şu woman gözüne bir yıldız gözlük takmış <laughs> ve tatlı bir poz vermiş ve ilginç bir şekilde bakın şu üstte uçan da şeymiş, yani siz diğer şeyde söylemiştiniz, ben çıkartamamıştım. Spider kameraman olma ihtimali çok yüksekmiş. Şurada bir sayı görülüyor. Nedir o onu bilmiyorum ve şurada bir kol görünüyor. Onu da çıkartamadım. Ve şurada şunları geçtikten sonra hani bunlara fazla inceleyecek bir şey yok. Bir savaş alanından teori çıkartmam gerekirse hani şu arkada gelenden ya hiç haberi yok ya da bambaşka bir şey. Bilmiyorum ama neden böyle güzel ve tatlı bir poz vermiş ve gözlük neden öyle onu da bilmiyoruz ama bunu bize zaman gösterecek. Şimdi burada sorular için hazır mısın demiş. What happened to Speaker Man with the end of the episode? 78. bölümün sonunda gördüğümüz Speaker Man'e ne oldu? Will be POV olarak diye gösteriyor bakın. 78 POV sonunda ne olduğunu POV kameraman olarak diye gösteriyor yani. Kafasındaki kamerayla görmüştük onu. Hatta hepsi ölecek o kalacak diye teori videosunda söylemiştim. Merak edenler gidip onu da izleyebilirler. We will have the more each side. Yani we will have the more semi combat or executioner from the each side. Her iki taraftan da hem bizim taraftan hem diğer taraftan da Smith'ten tıpkı şu infazcı şey vardı ya, cellat speaker vardı ya, havalı bir şekilde gelmişti. Onun gibi karakterler iki taraftan da görecek miyiz diye bir soru gelmiş. Okey demiş orada da fuck boom. 79 up to import on revelers. Ah. Oh. Some important 79 builds up to 80. 79 80. Bölümün devamını getirecek ve 80. Bölüm çok fazla önemli detay. Bunu çok uzun zaman önce söylemişti. 80. Bölüm serinin en önemli bölümü olacak diye ta aylar belki de yıllar öncesinden söylemişti. Ta 60-70. Bölümlerde söylemişti. Daha eskilerden belki. Bunun bildirimini bize vermişti. 80. Bölümde çok şaşıracaksınız demişti zamanında. Eskiler hatırlayacaktır.
Secret Age of Woman'ı ne zaman göreceğiz? Şu bilgisayar Woman vardı ya. DaFuq Boom da ona soon <laughs> diye de bir şey atmış. <laughs> GIF de güzelmiş. Live reaction. Burada şey demiş. Orada bir soru sormuş. Live reaction. This looks beautiful bro. The Duchess. Illumination on the aura. Demiyor. Onun full yani tamamen yani onunla ilgili önemli ya da daha büyük bir şeyi 79 ve 80. bölümde göreceğiz. Görecek imişiz. Öyle yazmış yani burada. We'll save the tomorrow broadcast. Textbook. Yarınki şey için de bunu yarın yayınlarım. I am actually surprised how people in community they have a very difficult while particularly their right more than they always be in the lines beginnings demiş. Şöyle geçelim. Speaker main base ile ilgili bir soru sormuş bak burada. DaFuq Boom'da yakında. Ya oğlum biz onu hiç görmedik değil mi lan? TV'leri gördük, kameramanları gördük. Onları görmedik. Hayır. Doğru, onları görmedik. En çok kameramanların base'inde vakit geçirdik. En çok. En çok orada vakit geçirdik. En önemli karakterlerden biri geri dönecek. Onun rolü ne olacak demiş. Hangisi demiş. How important are the extra skills in the full episode and will we see something in the season final that reveals very important things? Sezon finali ya da işte dediğimiz gibi şu finalde full episode'lardan gelen bir karakter olacak mı? Yes, absolutely. A lot of very important stuff that build up was for the in the next episode. Oğlum gelecek bölümlerde çok önemli ve çok epik şeylerin yapıldığını ve getirileceğini söylüyor. Yani bu yazılarda çok fazla kafanız karışmasın. Benim size en basit şekilde anlatabileceğim şu. 78 Part 2 ya da 79 ve 80. bölümlerde daha önce görmediğimiz tipleri göreceğiz. Özlediğimiz tipleri göreceğiz. Daha önce gördüğümüz zaman tam potansiyelinde olmadığını ve tam gücüne kavuşamamış tipleri full güçle göreceğiz. Buna kadınlar da dahil. Muhteşem önemli detaylar olacak. Hikayeyi etkileyecek detaylar olacak. 79 ve özellikle 80'de. Bunu aklınıza yazın. Geçelim. The question here was what the faction is the return character from camera woman speaking another faction. O ne lan? You know what the episode will Ağustos. Aynen Ağustos. Without permission anything by people expect character. Official size of the character. When will we have the official size of the character? Bunu benden eskiden istemiştiniz. Burada söylüyor ki karakterlerin boylarını gösterin ve resmi bir video ne zaman gelecek? Şu ana kadar internette gördüğünüz karakter size işte boylarını gösteren kim daha büyük diye bir sürü video var biliyorsunuz. Ve bu sadece Skibidi ile alakalı değil. Bu Oyunlarda, filmlerde, gezegenlerde bile, yaratıklarda, epik yaratıklarda, epik oyunlarda her yerde vardır bu. Ve güzel de bir fark katıyor nedense. Ama burada ne zaman şey yapacak diyor. Şu üsttekine Ağustos'ta diyor bakın. Ne zaman şey yapacak? Ağustos'ta ama şuna ise tam az önce konuştuğumuz boy olayına ise bilmiyorum diye de bir şey atmış bak oraya. Emoji atmış. Bilmiyorum yani anladığınız kadarıyla. Much began since the beginning, same time has passed. In Earth years, dünyadaki yıllarla how much time has passed since the invasion began, since began until. Aynen dünyadaki yılla, dünyadaki zamanla Skibidilerin dünyayı işgal etmesinden bu yana ne kadar zaman geçti? Bak 80. bölüme geldik neredeyse. Geçen bayağı bir zaman var. Ne kadar zaman geçtiğini soruyor. Güzel bir soru bu arada. Sometimes has passed. Biraz zaman geçti. Şu kadar yıl, şu kadar gün, şu kadar hafta demedi. Biraz zaman geçmiş demiş. Years. Have you thought about the Latin American country in their series? <laughs> Evet. Do you have any country in mind? Aa, bak burada yılların geçtiğini doğruluyor ve Latin Amerika'yı seriye katacak mısın? Okey demiş. Başka bir şey var mı? Ülke var mı aklında? Ona da bilmiyorum diye şey yapmış. Will Astro Duke appear from before episode 90, 90. Bölümden önce Duke'u da görecekmişiz. Bak Duke, Duke, Duke diyorlar ya, bu Duke kim? Duke'un kim olduğunu hala bilmiyoruz ama 90. Bölümden önce Duke'u görecekmişiz ve 90'a kadar da gidecekmişiz. Vay amık. Episode'ların ne kadar olacağını bilmiyoruz ama 90'a kadar yolumuz var gibi görünüyor. Will a character appear that even the G-Man will be afraid of Duke? G Toilet is afraid of anything. No, özür diliyorum, yanlış okudum. G Toilet is afraid of nothing. Ben anything diye okudum. G-Man'in bile korktuğu bir karakter gelecek mi demiş. Duke mesela demiş burada. G-Man hiçbir şeyden korkmuyor diye de eklemiş. Ve bu bakın bunu Skibidi kafası olarak düşünmeyin. Bu Half-Life kafası olarak düşünün. G-Man olarak düşünün. Muhteşem bir şey. <laughs> Live reaction olarak da göstermiş. Güzel. There are different values but what do the enemy have in common? How many parts will episode... Düşmanla ne ortak yanımız olduğunu hala bilmiyoruz demiş. Episode 80 kaç tane bölüm olacak? Hani part 1 part 2 olacak diye bir soru sormuş. 2 ya da 3 diyerek de cevaplamış. 2 ya da 3 part olacak. 80. 2 ya da 3 part. How powerful is Duke? Pretty powerful. Three more questions and I'm back to work. Roy yazmış. <laughs> Rus. Duke ne kadar güçlü diye de sormuş. Oldukça güçlü demiş. 3 tane daha soru sor dostum. Sonra çalışmaya dönmem gerek demiş. Will the multiverse of the Beatbox series be connected to the Secret Toilet?
Aa bak, çok güzel soru. Bu DaFuq'ın en eski videolarında Beatbox vardı ya, hani DaFuq'ın yaptığı şeyler diğer Skibidi serisinden önce Skibidi serisine bağlanan seri vardı ya. Onunla ilgili bir şeyler olacak mı ya da Skibidi serisine bağlanacak mı demiş. Bilmiyorum demiş. Güzel bir soruydu bu arada, eskilere gittim ya. For example, by into more parts or something like that. When boom, bak şurada ne böyle have to know about the speed up episode production this year, for example, by into more parts or something like that. Şey, serinin hızının arttığının farkındayız. Bununla ilgili bazı şeyler yaptım ya da olacak mı demiş. Yani en basit şeyler yaptım mı demiş. Okey işareti atmış burada. When Boom said the new faction is already among us, did he mean the secret agent as a faction? Can you send me a very small spoiler that doesn't reveal anything? Burada şey demiş. Boom said the new faction is already among us. Burada oyunun karakter videonun içindeki Boom'dan mı bahsediyoruz? Ajan olan Boom'dan mı bahsediyoruz bilmiyorum ama burada Secret Agent'la ilgili bir şey var. Ya Woman'dan bahsediyorlar ya da diğerlerinden bahsediyorlar. Bununla ilgili bana bir spoiler verebilir misin? Hiçbir şey göstermeyen. Sadece bana bir spoiler verebilir misin? Hiçbir şey göstermeyen derken hani seriyle ilgili bir şey göstermeyen, sadece bu olayla ilgili bir şey, bir spoiler, bilgi, yazı, herhangi bir şey verebilir misin? O da bilmiyorum dedi. Emoji atmış. In which episode will we see G Toilet again? The character that will return is back. The return of the Titan Speaker or Titan Cameraman is far away demiş ve şuraya da ne bu? Ne ah emojisi bu. O emojinin ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir emoji atmış. Burada neden bahsettiğini bilmiyoruz ama aşağı yukarı böyle. Biliyorum tam çeviremedim. Ben anladım ama sizi tam çeviremedim. Ama konular aşağı yukarı böyle. 80. bölümle alakalı, Woman'la alakalı, Secret Agent'la alakalı, şununla alakalı, bununla alakalı. Elimden geldiği kadarıyla 10-11 dakika boyunca size bunları anlatmaya çalıştım efendim. Yorgunum, çok sıcak hava. Harbi de bunalıyoruz. Yanımda sürekli soğuk bir şeyler bulunuyorum ve sanırım bir şey dokundu bana, bilmiyorum. Sürekli bacağım kaşınıyor. Kendimi fazla videoyu veremiyorum. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Benim anlamadığım yerler ya da yanlış çevirdiğim yerler, abi şurası şöyleydi dediğiniz yerler varsa lütfen aşağı bırakın. Ben onlara bakıyor olacağım. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim. Ben bir soğuk su daha içeyim. Öpüyorum.